Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün resim challenge yapıyoruz. Evet. Ne yapalım? Gül yapın.
Gel tamam.
Gül.
Bana kırmızı. Ben bunları çizeyim, kırmızıyla boyayayım.
Ben gül nasıl yaparım onu düşünüyorum.
Ben de onu düşündüm.
Dur ben bir gül yapıyorum. Ben bir gül yapışımı bir denemek istiyorum. Burada siyah kalem niyetine göre bunu.
Oo, çok güzel yapıyor Erva Hanım.
İşte gül yapmayı anlamam ha.
Seninki lollipop gibi oldu. <laughs>
Ben de ilk başta öyle yapacaktım.
Ama sade olur gibi.
Ya ben boyu...
Ben boyayacağım birazcık.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Biraz taşıyla.
Kim?
Sen bak.
<laughs>
<laughs>
Şaşırdı ama ne yapayım?
Sana bakalım.
Ay
Elini çek, elini çek.
bu çok boyamadı.
Lollipop.
Açıkla boyayayım seni.
Hey.
Kaleminden ne yapabilirim? Açık yani diye kuruşa gözükmüyor.
<laughs>
Ay kırmızı var mı başka? Ya da pembe, pembe gül de oluyor.
Evet. Neredeyse bütün renklerde gül oluyor.
Bakın örnek verebilir. Şurada bir tane gül var. Ben çekileyim, sen örnek gör. Göster.
Evet. Burada.
Güzel. Şurada da pembe bir tane var.
Şurada da sarı var.
Sarı var, pembe de var şurada.
Bahçede çekiyoruz <laughs> arkadaşlar. Bu da sarı.
Bu arada binanın adresini de verelim bu arada.
<laughs> Eylül bizi izle.
Aynen ya, verelim ne o?
Evet Eylül bizi izle. Buradan sana şey yapıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Bir gel.
Ne?
Benimki bitti bu arada.
Bitti. Dur senin puanın.
Benimki lollipop gibi.
Bana bir kalem.
Benim kalemim şurada
Kalem ver.
Taşırdım.
dur. Benim kalemim şurada.
Bana kalem ver.
Bu benim kalemim.
Tamam. Şunu açsana. Şunu aç.
Sen puanını söyle, ben yazayım.
Ben de öyle yapacağım.
Sana 7 veriyorum.
Ay burada kalpleri
7.
Ya da 8, 8, 8, 8.
var.
Kaçtan üzeri veremiyoruz?
Ondan üzeri yok.
Tamam. Puanım 8 yazdım.
Sana mı? Bunun tut şeyi nerede?
Ya ben daha bitirmedim.
Ya benimkini hiç göstermiyor ha.
Gösteriyorum ya.
Durun bir dakika arkadaşlar.
Ah. Biraz bahçeyi göstereyim mi?
Yok be.
Biraz da size çizeyim.
Göstereyim, göstereyim. <laughs> Ya. He, Asel bugün yeni geldi tatilden. Ona yaptığımız şeyleri gösterelim.
Tamam hadi bitti benim gülüm.
Ben bunu yaptım.
Bitti benim gülüm.
Ben bunu yaptım.
Ya bitti gel.
Ya bir dur. Sana puanım 9.
Aa, 9 mu?
O onun kalemi var, o yazıyor.
Benim balonum.
Açsana şunu Asel. Bir de bunu yaptım. Bir de o bana lol şöyle şeyler var ya.
9.
Lol. Tokat değil de.
LOL, bana LOL şey var ya şöyle kalpli bir şeyler falan.
Neyse boş ver, boş ver.
Neyse.
Evet.
Bana Asel bunu almıştı eskiden. Şöyle göstermek istiyorum.
Bende de var aynısı.
Unicorn.
Best friend yazıyor bu arada.
Evet onda
En iyi arkadaşlar. Artık videoyu uzatmadan geçebilir miyiz sıradakine?
tamam. Evet arkadaşlar, papatya yapacaklar şimdi.
Evet. 2-1 başlayalım o zaman.
No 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 no. <laughs>
Olmadı pardon. Çok büyük çizdim.
Boş ver.
Bir tane daha çizeceğim.
Da Zeynep Hanım bir şeyler çiziyor. Ne çiziyor ben de bilmiyorum. Geri döndük size.
Öğreneceksin.
Geri döndük size. Oh, seninki çok güzel oluyor.
Kiminki?
Seninki. Ama seninki de güzel oluyor. Seninki de sade oluyor.
Sade güzellik.
Boyayacağım.
Evet. Hangisi?
Toprak.
Allah'ım. Hangisi daha güzel?
Ben resim yapmayı hiç sevmem ya.
Niye? Ama şu an yapıyorsan.
Çünkü bir söyleyince yapmayı daha çok seviyorum. Resim yeteneğim yoktu ondan.
Bu arada bunun ikinci serisi de gelecek.
Evet. Onda da kameraman Erva Hanım olacak.
Hayır.
Sen olacaksın ya.
Ha dur pardon.
<laughs> Üçüncü serisinde de Asel Hanım şey olacak.
Ne kameraman?
Hı hı.
Ben birkaç yenilik daha ekleyeceğim. Papatya dedim ama ben biraz değişiklik katacağım.
Değişiklikler geliyor. Değişiklikler.
Ya niye kalemlik sizin orada?
Ya! Hayır, Zeynep istedi, ona veriyorum.
Su balonu benim.
Benim.
Benim hepimizin. Arkadaşlar ben bu bahçeyi gezdireceğim.
Bu arada onu asansörde yerde bulmuştu.
Siz de yapınca çağırın.
Onu asansörde yerde bulmuştu, o yüzden yıka iyicene.
Yo, yıkadım ben.
Daha sen.
Yere değdi çünkü.
Ben bir şey daha yapacağım.
Ben bahçeyi gezdiriyorum, bitince beni çağırın. Evet arkadaşlar, bahçe böyle. Kaykayım var. Hadi sürelim. Kaykayım var. İnşallah sürebilir. Ananı. Gidiyorum. Atladım. Hadi gidelim. Bahçe böyle işte. Çok da büyük değil ama apartman çok büyük. Ananı. Düşüyordu üstüme. Üstüme düşüyordu. Burada da çıkış var işte. Çöp kovası yok, ölmüş. Allah rahmet eylesin. Burada da Burhan abinin kulübesi var. Çok gözükmüyor güneşte. Şurada hortum falan var. İşte böyle böyle işte. Şu kaykayı koyalım. Ev vlog yaptım neredeyse.
Şurada bir yerde de oturak var. Geldik.
Hoş geldiniz.
Bitmedi canısı.
Evet daha var. Güzel.
Bahçe bitti. Ha bahçe, öbür bahçeyi göstermek.
Öbür bahçede hiçbir şey yok ki.
Bu evet. Bu böyle.
Benimki bitmek üzere.
Tamam.
Benimki daha var. Aa, mor pembe bir şeyler kullanacağım ya.
Evet, bahçenin çimlerine basmak yasak ama biz basıyoruz. <laughs> Her gün 1000 tane eziyoruzdur. Ama gül koparmak.
Zeynep bu videoyu buralar bize bastığımız anlar ha.
Hah. Yo, ben böyle yaptım. Basmadım.
Neyse boş ver hadi. Benim bitmek üzere, çabuk gel. Buran abin de burada.
Böyle. Gül, ne yapıyorsun? Aa, şurada pembe gül var ama solmuş. Şurada da minik bir ağaç var. Şurada 3 odun var. Dur göstereyim. Geliyorum.
Gelme.
Geleceğim bana. Kameraman benim. Benim istediğim olacak.
Allah'ım.
Geldik. Değil mi geldik?
Şimdi ne çizdiğimi anladın mı?
Hayır. Dermişim. Tabii ki de bir tane kız çiziyoruz.
Evet. Söylemiş miydi acaba?
İnsan bir bizimkini de gösterir ya. Hep bahçeyi dolaşıp da geldin.
Ama ev vlog falan yaptım işte.
Ya başka videoda gösterdin ona.
Boş ver. <laughs> Seninki ev papatyası.
Güzel.
Zeynep daha yeni video çektiği için
Biraz kötü olabilir.
yani.
Ama olsun, ileriki videolarım süper olacak.
Ya ama bir şey diyeceğim.
Bunları
Hey hediyelerim. Ver şunu. Ya!
Elinde görmüyor musun? Ay uçtu pardon.
Erva.
Ama bu gerçekten uçtu.
Pardon.
Ah! Ah! Ah!
Güzel.
Benimki bitti.
Al bunlar senin de.
Tamam koy yine de.
Evet arkadaşlar, Asel'in bize aldığı, bana pardon.
Bir de şunu boyayayım.
Bana özel. Best friend, best honor friend benim. Ah düştü.
Sanıyorum ben.
Kıyma.
Sana da aldım.
Neyse bir şey olmaz. Ha bunu şey yaptı. Kolye yapacağız bunları.
Bana da mı aldın?
Bileziği de farklı.
Benim güzel.
Neyse.
Sizdeki arkadaşım vardı.
Arkadaşlar benim de kolyemle aynı renk. Dur göstereyim.
Dur ben göster.
Neyse.
Yani Erva boca etmiş.
Puanım sana 10. Ay 9 9 9.
Niye?
Sana da 10.
Hı.
Çünkü sadeyi ben daha çok seviyorum.
Ya.
Ha.
Senin 9 9 18, senin de 18 puanın oldu.
Arkadaşlar gösterin. Yani tamam hadi sıradaki tur.
Gösterdim bol bol daha ne? Neyse hadi bay bay arkadaşlar.
Toplam 18 puan. Erva 99 puan.
He 99 he.
<laughs> Şunu ayıralım arkadaşlar.
O zaman senin de 81 puanın var.
Hayır.
118.
<laughs>
<laughs> 100.
Neyse arkadaşlar bay bay.
Hayır. 18 puan.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Sen de bay.